Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bisiklet vlog çekeceğiz.
Kamerayı öyle tutmazsan olmaz mı?
Ee, size elimden geldikçe video, video açma, atmaya çalışacağım. Kanalda yeni oluşturduk.
Evet, bu ilk videomuz arkadaşlar.
Bu ilk videomuz arkadaşlar. Size akşam vlog da gelebilir, shortlar da gelebilir. Yani iyi günlerimde, kötü kötü günlerimizde size video çekmeye çalışacağız. Ee, videonun şu alt şu alt köşesine e, arkadaşımın, Berat arkadaşımın kanalın ismini koyacağız.
Yine çabalayacağız.
Onu da oradan takip edebilirsiniz.
Ar- Arkadaşlar seksen iki abonem var.
Evet arkadaşlar, beni de takip etmeyi unutmayın. Like atıp abone olursanız ta yani sevinirim.
Biz de seviniriz.
Biz de işte bu da sevinirmiş.
Biz nasıl seviniriz? Hadi arkadaşlar şimdi bisiklet sürmeye başlayalım.
Şimdi başlıyoruz. Evet.
Bak önde ben. Önde ben gidiyorum. Sonra sen en arkada.
Kerem gelsin.
Ben ortada.
En arkada.
A arada sıra önüme gel. Ara, arada sıra önüme geçin.
Hadi o zaman beni çek hemen.
Arada sıra önüme geç diyorum sana.
Oğlum kanal kendisi bizi nasıl?
Eh, gel.
Ha, babam dur Erdem babamın yanında.
Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sürmeye başladık. Şöyle.
Kerem geçiyorum hadi öne.
Geç. Arada sıra da arkama geçin azıcık. En önde ben gideyim arada sıra. Toki dışına çıkmayın.
İlerideki otopark var ya.
He.
Orada
O da. Hı hı.
Tamam. Çık. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız sevinirim. Size böyle elimden geldikçe video çekmeye çalışacağım. Zor da olsa da yine de çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Yavaş gidin. Gelemiyorum ben. Lan drift atmayın bak, bir anda çarparım sizi. Allah korusun. Arkadaşlar lütfen e, kanalıma like atıp abone olun. Abone olursunuz ve like atarsanız sevinirim. Evet Kayra. Lan lastik patlamasın da. Burada da çok cam kuruyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar başlıktan da dediğim üzere Berat'ın kanalının ismini de şu alt köşeye koyacağız. Yani e, Kerem de oluşturur, onunkini de kurarız.
Benimki de olsa benimki de.
Yani koyarız. Sizi seviyorum. Hadi devam edelim. Kerem. Bu şey dedim ben sana. Ne dedim sen biliyorsun. Şey şey konuşma dedim. Boş boş konuşma dedim. Ya Berat ya.
Eren kırmızı ışık. Ne? Eren şöyle tutsana sen.
Yavaş gidin de o ben size yetişemiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Yukarı çık. Yukarı çık. Hep aynı yerlerden gitmeyelim de seyirciler şey olmasın. Sıkılmasın. Size dediğim gibi elimden geldikçe zor günlerimde iyi günlerimde video çekeceğim.
Yani git gidelim.
Yok yok aşağıya aşağıya. Gel. Size arkadaşlar e, short da atmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum. Hadi devam edelim. Şu abi girsin. Gelsenize. Devam ki. Afiyet olsun. Yavaş şuradan yukarı çıkacağız. Gel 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 gel.
Dur.
Yok arkadaşlar şimdi değil de birazdan mola vereceğiz. Şey sürelim. Ya Berat daha yeni başladık ha. Bir dakika oldu başlayalı. Size böyle elimden geldikçe düzenli videolar çekeceğim.
Beyler birazdan önüme geçin.
Ne? Tamam.
Bir, birazdan ben size diyeceğim.
Geçiyorum.
Şimdi değil. Birazdan. Diyeceğim ben sana. Anam lan lan araba çarpıyorduk, çarpmadık.
Hadi önüne geçtim.
Şimdi değil ya. Çık önümden. Bekle. Arkadaşlar benim ilgim futbollara da var. Size böyle elimden geldikçe futbol videoları da atarım. Short olarak yani short. Şöyle. Devam ki.
Ben hadi.
Yorul, yorulduysanız mola verelim. Şöyle arkadaşlar.
Mola mola.
Erdoğan, bunu futbol futbol videosunda çekelim mi?
Tam da şuradan. Bir gün çekeriz onu da.
Ya.
Futbol videosu yarın olmaz.
Hayır. Oğlum bisiklet.
Ben bisiklet grubu oluşturdum.
Bisiklet tayfa kanalında futbol.
Ne bisiklet mi?
Ee,
Ama neden bisiklet yaptın Erdem?
Oğlum bisiklet.
Tamam hep hep futbol başladık belki.
Oğlum. Tövbe anlamıyor bu ya.
Hep hep bisiklet grubu diyor.
Evet.
beyler kavga etmeyin. Şöyle. Mola veriyoruz arkadaşlar.
Erdem ön kamerayı alsana.
Geliyoruz arkadaşlar hemen.
Evet arkadaşlar, kanalımızın bir videosuna daha sonuna geldik. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olur, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi zorla sizi zorlamayacağım. Ama eğer like falan like abone atarsanız mutlu olurum. Beni mutlu edersiniz. Herkese cani gönülden görüşürüz arkadaşlar.
Bye.